Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hasan. Bugün sizlere bir oyun videosu çekeceğim. O da Minecraft olacak. <clears throat> Bir dakika. Devam ediyoruz arkadaşlar. İşte e, ben çekemedim videoyu. Böyle bir alanım var. Şöyle bir tane de <laughs> tab setim var. Şöyle de yemek falan filan. Fıçı fıçı vasataşka var. Böyle işte. Mağarada yapmaya karar verdim. Hayvan gibi taşlardan, şuraları düzenlemekten. Bir de ne olduysa artık arkadaşlar, benim taşlarım gitti. Hayretler içerisinde kaldım. Ulan dedim nasıl taş gider? Oyundan işte dün mü ne yaptım bunu. Oyundan çıktım. Dedim bir baktım taşlarım yok. Nasıl sinirim bozdu. Anlatamam. Taşlarım yok yani. Ses geliyor mu? Bir dakika. Evet geliyor. Taşlarım yok yani. Bir dakika lan. Tamam, benim sesim geliyormuş tamam. Taşlarım yok. Nedenini bilmiyorum. Odunum falan çok az. Şöyle bir hayvan. Hı, ne yapacağız? Ha, kapı. Aa, oyun peaceful'daydı, dur. En son ben Creative'de ev falan yapıyordum da o yüzden peaceful almıştım. Ay. Hanidir de video gelmiyordu. Benim için iyi oldu. Anam. Ya Game Mode'dan alıversem mi acaba bir altmış dörtlük? Ya da boş ver. Ya dur ya bir dur. Dur. Ver şuradan. Al şunu. Ver. Önceden benim şeyim çok iyiydi böyle. Ee, odunum vardı ama işte böyle set yapınca kalmadı.
Hani de video gelmiyordu. Hayır, hayır, hayır. Ee, önden ha. Bu hafta sınav haftasıydı. Ben de kendi halimde oynuyordum. Video çekemezdim zaten. Hadi dedim bugün cumartesi çekeyim. Bugün ama iki üç tane gelecek yani. Daha sonra her gün iki üç tane video koymayı düşünüyorum. Sakın alma ona. Euro Truck Simulator ikiye başlayacağım. Tabii ben de <laughs> para modu falan var. Cheat Engine'den yapıyorum sağ olsun. Para şeyini de gösteririm belki ya. Hani de Ceyhun'la da konuşamıyoruz, o da. Dur la, belki açıktır. Bekleyin, ben bir Skype açık bileyim. Açık değilmiş arkadaşlar. Olsun, açar ama o. Ya bak. Şimdi Cracked Hunger Games oynuyorum, B C S G. Şu şey oluyor. Aa, böyle bir şey mi ne tutuyor diyorum. Kasma. Hı. Bu arada logo ekledim. İnşallah çıkmıştır. Çünkü dokuz kere denedim. Ben de kendime çıkması için. İnşallah bu videoda çıkmıştır. Hadi şunu da. Hadi bu ağacı da bitireyim. Ondan sonra birazcık taş kasayım. Benim maden de bulmam lazım. Şu aralarda elma var mı? Yok, devam et. Aha da elma. Ha, böyle şeyleri nereden bulduysanız diyeseniz ben şey yaptım arkadaşlar. Söyleyin şunu. Acaba bunu mu yapsam? Bunu mu? Hadi bunu yapayım. Ee, şöyle söyleyin. Söyleyin ne ya? Ee, hani şey var ya. Ha, bonus chest yaptım. O yüzden meşale çıktı. Tabi meşaleleri de hayvan gibi aldım. Şimdi şunları da bir çevirelim. Şöyle.
Hiç uğraşamam şimdi yaratıkla. Zaten yemeğimiz kısıtlı. Şuraya yat abi. Şu Seventh e, neyse ben de bilmiyorum arkadaşlar onu. Ben de kendime video çektiğime başladığım anda şöyle bir dakika. Ha işte ben de kendime videoya başladığım anda o, o çıkıyor nedense. Hadi şuradan taş kasalım. Şunu bir alayım da yavaş kasamam onunla bak. Alıcı. Şunu da şöyle koy. Yerini değiştir. Şunu da koy. Koş. Çok seviyorum şöyle yapmayı. Yalnız ben şuralarda bir yerlerde maden bulursam iyi olacak. Hadi lan, maden değilmiş. Sözümü kurban <laughs> olayım diyecektim. Oğlum. Ataberk'i aradım hani BioSolCraft'ta ama o da açmadı ki. Abi olmazsa kömür alayım bari be. Ay kömür olsun bari. Bir dakika. Burada toprak olması ama olabilir. Oğlum bir kasmayın lan. Gemilerde talim var bak yine. Ya bir game moda girip yapacağım. Tabi hayvan gibi Numuki'ye basarsak videoyu durdurur. Arkadaşlar hiç şeye bakmayın, hiç uğraşamam. Oğlum ben mal mıyım? Abi hiç mi bir şey yok? Kalk bana geleceğim şimdi.
Abi çık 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 çık. Çık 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 çık. Oyunu istiyorsanız İngilizce de oynayabilirim, onu da söyleyeyim. Ver abi şunu. Tamam. Ver abi. Hadi abi hadi. Şey çık lazım. Ya bu ne? Artı iki saldır. Artı bir. Bu ne arkadaşlar? Onu bana bir açıklayın. Açıklayın bunu. Şunu bir de şunu bir de şunu alayım şimdi. Anam bacağım. Bacağım. Ah acıdı bacağım. Fakirlikten. Ver. Koy şuraya. Bu pişiyor mu lan? Pişmiyormuş. Ekmek. Bekleyin, bir kapı çaldı. Dur lan. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. İyi günler. İyi günler.